Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu Nisan ayı örnek sorularını çözeceğiz. Hadi ders başlasın.
Birinci sorumuzu inceleyecek olursak aşağıda bir firmanın özel olarak yaptırdığı ışıklı tabelanın görseli verilmiş. Bakın bu şekilde. Şimdi bu tabela yanıyormuş. Nasılmış koşulları? Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra bir dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmaktaymış. Yani ben bu sistemi açıyorum ve bir dakika aydınlanıyor. Ardından on dakikalık aradan sonra iki dakika aydınlanıyor. Sonra dört dakika, sonra sekiz dakika şeklinde her defasında dakikanın cinsinden ikinin tam sayı kuvvetlerine eşit olacak şekilde artarak ne yapıyormuş bu? Aydınlanmaya devam ediyormuş. Şimdi akşam saat yedide yani on dokuz sıfır sıfırda açılan bu tabela ertesi gün saat altıda e, ne yapıyormuş? Kapanıyormuş. Yani altıya kadar açık kalıyormuş. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. on dokuz sıfır sıfır ile altı arasında kaç saat vardır? on bir saat vardır. E şimdi burada on dakikalık aralıklarla dediği için dakikaya çevirmem lazım. Yani bunu altmış dakikayla çarparak altı yüz altmış dakika olarak bulabiliriz bunun yanma süresini. Yani düğmeye basıyoruz, altı yüz altmış dakika sonra kapatıyoruz. Şimdi bana sorduğu soru ise şu. Buna göre bu sırada to- sürede toplam kaç dakika boyunca tabela aydınlanmıştır diye soruyor bize. Şimdi ilk önce on dakika E, karanlık, bir, bir dakika aydınlık oluyor, on dakika karanlık, sonra tekrar iki dakika aydınlık, sonra on dakika karanlık, sonra tekrar dört dakika aydınlık, on dakika karanlık şeklinde gidiyor. Yani yandığı kısmı e, söyleyebilmek için şöyle yapabiliriz bakın. İlk önce bir dakika yanıyor, sonra on dakika boyunca yanmıyor, sonra iki dakika boyunca yanıyor, sonra on dakika boyunca yine yanmıyor, sonra ikinin kuvveti olan dört dakika boyunca yanıyor, on dakika boyunca yine yanmıyor, sekiz dakika boyunca yanıyor, on dakika boyunca yine yanmıyor. Sonra ikinin üçüncü kuvveti, ikinin dördüncü kuvveti olan on altı dakika boyunca yanıyor, on dakika boyunca yine yanmıyor. Şimdi buradan devam edecek miyim diye şöyle kaba taslak bakalım. Şimdi şuranın hepsini toplarsak buradaki sayıyı altı yüz altmış dakika yapmaz. Biraz daha ileri gidelim. otuz iki dakika boyunca yanıyor, on dakika boyunca yanmıyor. altmış dört dakika boyunca yanıyor, on dakika boyunca yanmıyor. yüz yirmi sekiz dakika boyunca yanıyor, on dakika boyunca yanmıyor. iki yüz elli dakika boyunca yanıyor, on dakika boyunca ne yapmıyor? Yanmıyor. Sonra iki yüz elliden, pardon, iki yüz elli altı dakika boyunca yanıyor, on dakika yanmıyor. iki yüz elli altıdan sonra beş yüz on iki geliyor bakın. beş yüz on iki. Şimdi bu beş yüz on ikiye baktığım zaman e, tabii ki altı yüz, yani beş yüz on iki dahil bunların hepsini toplarsak şayet altı yüz altmışı geçerim. Demek ki bunu almayacağım. Şimdi demek ki bunlar yanacakmış. Peki neden öğretmenim iki yüz elli altıda kaldık? Şimdi beş yüz on ikiye geçemem çünkü toplamı altı yüz altmış dakikayı geçer. iki yüz elli altıda kalmamın nedeni de bakın toplayacak olursak altı yüz altmıştan daha küçük bir sayı elde ederiz diye düşünüyorum şimdi. iki yüz elli altı Burada var. Bu iki yüz elli altıya dördü eklersek ne oluyor? iki yüz altmış oluyor. Öyle değil mi? Daha sonra yüz yirmi sekize iki eklersek yüz otuz oluyor. Hani yuvarlama gibi yapalım bunu. Ee, daha sonra mesela altmış dörde on altı ekleyelim. altmış dörde on altı ekledim. altı eklediğimde yetmiş bir daha eklediğimde seksen oluyor örneğin. İşte otuz ikiye kırk eklediğim zaman, pardon sekiz eklediğim zaman kırk oluyor. Bir de şurada kırk bir var. Yani buranın toplamına baktığım zaman şurası on, burası da on birin biri. Değil mi? Şey, yirmi bir biri oldu. Elde var ikiden. Burası beş yüz on bir oluyor. Yani altı yüz altmış dakikayı geçmiyor. Peki altı yüz altmış dakikayı geçmiyor ama altı yüz altmış dakikada ne yapmıyor bakın? E, tam olarak e, dolmuyor. O yüzden bunu çıkaralım. Acaba iki, iki yüz elli altıdan sonra kaç dakika daha yanmıştır? Bunu bulmamız gerekiyor. Burada da işte bir defa var dedik. Şurada ondan bir çıktı. Daha sonra buradan beşten bir çıktı. dört kaldı. Burada yine bir kaldı gibi. Demek ki bu kadar da ileride yanıyor. Öyle değil mi? Şimdi ama önemli olan bana yandığı, yandığını soruyor. Yanmadıkları neler? Bakın şu aralıklar. Yani bu aralıklarda bizim tabelamız, tabelamız yanmıyor. Yani biz şuradaki işlemleri ne için yaptık? İspat için yaptık. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kere on yani doksan yanmıyor. O yüzden altı yüz altmıştan doksanı çıkardığım zaman beş yüz yetmiş dakika boyunca o zaman yanıyordur diyoruz. Bu beş yüz yetmiş dakikanın beş yüz on bir dakikasını e, bu tarafta ya yakıyoruz. Burada iki yüz elli altı dahil olmak üzere diğer tarafta bir de iki yüz elli altıdan sonra beş yüz on iki geliyor ya ikinin kuvveti şeklinde. beş yüz on ikiyi tam tamamlayamadan demek ki biz bu paneli ne yapıyormuşuz? Kapatıyormuşuz. Öyle düşünebiliriz. O yüzden sadece yanmadığı kısmı tamamından çıkararak beş yüz yetmişi direkt bulabiliriz. İkinci sorumuzda ise diyor ki iki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yok ise bu iki sayı aralarında asaldır diye bize tanımlama yapmış ki yeni nesil sorularda artık bu tanımlamalara bol miktarda yer veriyor. Aşağıda bir video izleme uygulamasına ait ekran görüntüsü varmış. Tabii ki siz de biliyorsunuz şu dolan kısım, izlenen kısım, boş olan kısım yani beyaz olan kısım daha videonun devamı niteliğinde gösteriliyor ki bunu da aşağıda bize açıklamış. Bu görünümde sol tarafta yer alan on dakika yirmi bir saniye ifadesi e, izlendiği kısmı, sağ alt, sağ alt tarafta yani şurada yer alan altı dakika on dokuz saniye kısmı ise kalan kısmını gösteriyor. Bana diyor ki buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi dolduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniye değerleri aralarındaki aralarındaki değer e, aralarında asal olur diye soruyor. Şimdi ilk önce bu video kaç dakikaymış onu bir bulalım. Yani on dakika yirmi bir saniye ile sıfır altı yani altı dakika on dokuz saniyeyi toplayalım. Şimdi yirmi bir saniye ile on dokuz saniye toplanırsa onun sıfırı elde var birden, burası kırk saniye olur. Burası da on altı dakika olur. Yani videonun tamamı on altı dakika kırk saniyeymiş diyebiliriz. Şimdi bunu tek tek çıkaralım. Yani tamamından diyor ki, e, diyor ki bu videonun kalan kısım süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmı soruyor. O yüzden kalan kısmını tamamından çıkarırsam izlenen kısmını bulabilirim. Yani on altı nokta kırktan sıfır beş nokta elli beşi çıkaracağım. Yalnız buradaki çıkarma işleminde şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, yani mesela kırktan elli beşi çıkarıyorum ama saniye olarak çıkaracağım. Yani kırk dakikadan elli beş saniyeye çıkaracağım. Ee, ne yapıyorum? Buradan bir tane altmış saniye alıyorum. Yani bir dakika alıyorum. yüzden elli beş çıkarırsak burada kırk beş saniye kalıyor. Burada on beşten de beş çıktı, on kalıyor. Yani on kırk beş. on ile kırk beş bakın aralarında asal değil. O zaman bizim cevabımız da Adana değildir diyoruz. Aynı mantıkla on altı kırktan on bir on beşi çıkardığım takdirde de beş dakika yirmi beş saniye kalıyor ve burada beş ile yirmi beş aralarında asal olmadığı için bunu da alamıyorum. Daha sonra on altı kırktan on iki elli beşi çıkardığım takdirde de burada üç dakika kırk beş saniye kalıyor. Tabii ki üç ile kırk beş aralarında asal olmadığı için bunu da alamıyorum. Bunu da sildim. Buna baktığımda ise on altı dakika kırk saniyeden on üç dakika elli bir saniyeyi çıkardığım zaman iki dakika kırk dokuz saniye kalıyor. iki ile kırk dokuz aralarında asal olduğu için bu şıkkı alabiliyorum. Üçüncü sorumuzda ise bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri kullanılmış. E, bu demirlerden bir tanesi bakın kalın demir otuz beş kilogramsa ince demir ise yirmi beş kilogrammış. Üretilen bu demirler kütleleri toplamı eşit. Şimdi kütleleri eşit olacak ve her birinde sadece aynı çeşit demir bulunacak şekilde paketlenecekmiş. Yani bu bir tanesi böyleyse acaba kaç tane, kaçar tane de bunların kütlelerini eşitleyebilirim, buna bakalım. Yani yapmam gereken şey otuz beş ile yirmi beşin ekokunu alacağım. Bunu almak için işte beşe bölüyorum. Burası yedi, beş. Tekrar beşe bir, yediye bölüyorum bir. Şimdi şuranın çarpımı nedir? yüz yetmiş beştir değil mi? yüz yetmiş beş kilogramda bunlar ne yapacaklar? Eşitlenecekler. Yani çuvala yüz yetmiş beş kilogram ya da bunun katlarını yerleştireceğiz. E şimdi yüz yetmiş beşi elde edebilmek için acaba bundan minimum kaç tane? Bunu yedi ile çarparsak, pardon beş ile çarparsak şunu şunu çarpıyorum. Bir de burada beş kalıyor. O zaman burada beş tane çarparsak yüz yetmiş beş elde ederim minimum. Daha fazla işi için beşin katı kadar olması lazım. Burada da yirmi beş, beş ile beşi çarpıyorum, yedi kalıyor. Demek ki yedi ile çarparsam yüz yetmiş beşi elde ediyorum. Yani minimum yedi tane koyduğum zaman bir paket oluşturabilirim ya da yedinin katları, yani ya yedi tane ya on dört tane ya yirmi bir tane koyacağım demek ki ince demirden diyebiliriz.
Şimdi yüz on sekiz ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok on tane koyabiliyormuşuz. Daha fazla koyamıyormuşuz. Buna göre bu ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir çubuğundaki paketteki demir sayısının arasındaki fark nedir diyor ya. Şimdi bir kere o tonu, bunlar kilogram olduğu için ilk önce şu tonu bir kilograma çevirelim. üç tane sıfır atıyoruz değil mi? Bakın burada bize açıklamasını yapmış. Şimdi en çok on tane ise şimdi bir ona bölelim bunu. Bir tane paketin içinde ne olması lazım? Bu kadar kilogram olması lazım bir paketin içinde. E şimdi bunlardan minimum yüz yetmiş beş gelecekti ya da yüz yetmiş beşin katı gelecekti her birinden. O halde yüz yetmiş beşi kaçla çarparsam bin sekiz yüze yaklaşırım. Bunu bulmam lazım. Şimdi on bir ile çarparsam geçer ama on ile çarparsam yaklaşmış olurum. Şimdi en, en çok on tane dediği için o buradan daha az koyabilirim. Yani bin sekiz yüz gramdan daha az gram e, koyacak şekilde elde edebiliriz e, şeyimizi, çuvallarımızın adedini. Zaten buraya da on koyduğum zaman şimdi yani onun katı olacak şekilde alacağız demek ki. Demek ki ben on tane buradan alırsam beşti ya, elli tane almış oluyorum. Bunu on ile çarparsam buradan da yetmiş tane, yani bir tane çuvalın içinde ya elli tane ya da yetmiş tane olması lazım. Aradaki farkı da yirmi olarak bulmuş oluyoruz. Dördüncü sorumuzda ise yine asal sayının tanımını verdikten sonra demiş ki bize e, bu kartlardan her biri ters çevrildiğinde üzerinde yazan doğal sayı görülmekteydi mi? Gö- görülmemekteymiş. Yani bu şekilde açık oluyor. Şöyle döndürdüğüm zaman şu şekilde gözükecekmiş demek ki. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanları siyah kutuya, yani buraya, iki tane asal çarpanı olanları mavi kutuya, yani buraya, üç tane asal çarpanı olanları ise kırmızı kutuya, yani buraya atacakmış. E diyor ki son durumda başlangıçta boş olan bu kutuların her birinde eşit sayıda kart bulunmaktadır. Buna göre ters çevrilen, çevrilen şu kartın üzerinde ne yazıyor olabilir diyor. Şimdi on dokuz zaten asal sayı olduğu için bir tane asal olduğundan dolayı bunu siyah kutuya atarım. on dokuzu gitti. seksen bir üçün kuvveti olduğundan dolayı asal olarak bölebilen, yani bu asalın bir kuvvetidir. Bunun asal çarpanı sadece üçtür. O halde seksen biri buraya yazarım. Bu da gitti. Daha sonra bakalım bir şeyin kuvveti var mı? yüz yirmi sekiz var. yüz yirmi sekizde ikinin kuvveti olduğu için nereye yazarım? Buraya yazarım. yüz yirmi sekizi asal olarak bölebilen sadece iki var değil mi? Şimdi mavi kutuya baktığımda iki tane asalı olanları yazacağız. Mesela otuza bakalım. otuz hem ikiye hem üçe hem de beşe bölünebiliyor asal olarak. Yani üç tane var. Demek ki otuzu ben buraya yazacağım. otuzu da sildik. on sekize baktığım zaman on sekizde ise bir iki var. Bir de üç var. Başka yok. O zaman bunu mavi kutuya yazacağım. Bu da gitti. yirmi dörde baktığım zaman yirmi dördü de sadece iki asalı ve üç asalı bölebilir. Tabii ki başka sayılar bölebilir ama asal olarak iki ve üç bölebilir. O halde yirmi dördü de buraya yazacağım. Bunu da git, bu da gitti. E şimdi Geriye ne, ne kaldı? yüz beş ve doksan altı kaldı. Şimdi bunları bulalım hadi. yüz beşi asal çarpanlarına ayıralım. Çünkü direkt baktığımda yirmi dört gibi on sekiz gibi daha kolay bir şekilde görülemeyebilir bu. beşe böldüğümde yirmi bir, üçe böldüğümde yedi, yediye böldüğümde bir. Bakın üç tane var yüz beşi. O zaman yüz beşi de buraya yazdım. Bu da gitti. Sıra doksan altıda. doksan altı asal çarpanlarını ayırdığım zaman ikiye böldüğümde kırk sekiz, ikiye böldüğümde yirmi dört, ikiye böldüğümde on iki, ikiye böldüğümde altı, ikiye böldüğümde üç, üçe böldüğümde bir şeklinde olduğundan dolayı iki ve üçtür sadece. Yani iki tane var ya da doksan altı ya da şöyle kontrol edebilirdik. E, bu ikiye bölünür. Rakamlar toplamı üçün katı olduğu için üçe bölünür, beşe bölünemez, yediye bölünemez şeklinde kontrol ederek de bunun iki tane asalı vardır diyebilirdik. E şimdi ne olmuş oldu? Kutularda siyahta ve mavide üç tane ama kırmızıda iki tane. Demek ki bunu buraya atacağım. Kırmızı kutuya atacağım. Yani bunun üç tane nesi olması lazım? Asal çarpanı olması lazım. doksan sayısını incelediğimizde doksanı iki bölebilir, üç bölebilir. Birler basamağı sıfır olduğu için beş de bölebilir. Demek ki cevap bu. Zaten bu on birin katı. Siyaha atılmalı. on ikinin değil mi? on ikide üç ve iki böl-, bölebildiği için maviye atılmalı. yüz doksan altıda on dördün katı iki ve yedi bölebildiği için yine maviye atılmalı. O halde cevabımız Adana olacak. Beşinci sorumuzu incelediğimizde bir emlakçı toplam alanı sekiz üzeri beş metrekare olan dikdörtgen biçimdeki bir arazi aşağıdaki gibi dikdörtgen biçimde sekiz eş parçaya ayırıyor. Eğer bu parçaları bize soracak olursak sekiz üzeri beşi sekize böleriz. Bölme işlemi üstünden çıkarılacağı için sekiz üzeri dört olur her bir parça. Yani şuradaki bir parçanın alanı sekiz üzeri dört olur. Dikdörtgen biçimindeki bu parçanın her birinin uzun kenarı, yani şunun her birinin uzun kenarı neymiş? dört üzeri dört metreymiş. Bana kısa kenarını soruyor. Şimdi ben kısa kenar ile şöyle göstereyim. Kısa kenar ile uzun kenarı çarptığım zaman alanı bulurum. Yani alanda sekiz üzeri dörttür dedik. Şimdi kısa kenarı soruyor. Bunu bilmiyorum. Uzun kenarını bana dört üzeri dört vermiş. iki tabanında ikinin karesinin dördüncü kuvveti gibi düşünecek olursak ikinin sekizinci kuvveti olur. sekiz üzeri dördü de ikinin üçüncü kuvvetinin dördüncü kuvveti olarak düşünürsek ikinin on ikinci kuvveti olacaktır. Burada ikinin on ikinci kuvvetini ikinin sekizinci kuvvetine böldüğümüzde kısa kenarı ikinin dördüncü kuvveti olarak bulmuş oluruz. Buradan da cevabımız Bolu çıkar. Altıncı sorumuz ise gerçekten dikkatli okunduğunda çok basit bir sorumuz. Diyor ki bize aşağıda E B A T V'nin yayın yaptığı kanal numaralarının dijital platformlara göre dağılımı verilmiştir. Yani mesela şurada görüyoruz platform bir buradaki kanallardaymış. İlkokul, ortaokul burada, lisede burada. Aşağıda ise yani burada ise E B A T V'de beş gün boyunca saat dokuz buçukta başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiş. Bu saatte diğer sınıflara ait yayın yapılmamaktaymış. Bu ders programına göre beş gün boyunca derse takip eden Zeynep en çok izlediği dersi matematikmiş. E şimdi o zaman Zeynep kaçıncı sınıf öğrencisidir? Buna bir bakalım.
Şimdi Zeynep İlkokul birde matematik, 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 Türkçe hayat bilgisiyken en çok matematik mi var ilkokul birde, ilkokulda? Evet. Ortaokulda ise matematik ve fen bilimleri eşit. Lisede ise bakın matematikle fizik eşit. Demek ki Zeynep ilkokula gidiyor. Tamam, şimdi devam edelim. Buna göre Zeynep'in takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olası. Şimdi bir kere Zeynep zaten ilkokula gidiyor. O yüzden ilkokul kanallarını izlemek zorunda. İlkokul kanallarını izlerken toplamda beş adet kanalın olduğunu biliyoruz. beş dedim şöyle. Peki çift olma olasılığı diyorsa kaç tanesi çift? Bir tanesi. Burada iki tanesi, başka yok. iki tanesi çift. O zaman cevabımız iki bölü beş olacak. Yedinci sorumuz oldukça güzel bir soru. Çok beğendim. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemeseler de aşağıda olduğu gibi bisikletlere özel olarak üretilen platform üzerinde gidebilirler. Bu platformda e bakın her biri yarım birer daireden oluşuyor. Aşağıda eş tekerleklerin bir yüzeyin alanı neymiş? bin yüz yirmi beş santimetre kareymiş. E, alan buysa kenarı bulabilmek için bunun kökünü alırdık. Kökünü nasıl alacağız? Hemen şöyle şu kenarda yapayım. bin yüz yirmi beşi beşe böleceğim örneğin. onun içinde iki defa var. on ikideki onun içinde de iki defa var. yirmi beşte beş defa var. Tekrar beşe böldüğümde dört defa var. beş defa var. Tekrar beşe böldüğümde dokuz defa. üçe böldüğümde üç defa. üçe böldüğümde bir defa. Yani bu kök dışına çıktığında bir kenarı bulmuş oluruz. Yani tekerleğin bir kenarı. Bir kenar beş kere üç on beş kök beş şeklinde olacaktır. Bu buradaki kare şeklindeki tekerleğin bir kenarı oldu. Çünkü alanı buysa E, kenarı köküdür. Biz de kök dışına bu şekilde çıkarmış olduk. Şimdi bana diyor ki bu platform bisikletlerin tekerleklerin kenar uzunluğu üzerinden geçtiği yarım e, silindirin yarım daire biçimdeki üzerin, e, yüzeyinin uzunluğuna eşit olacak şekilde ayarlanmış. Yani bunun bir kenar uzunluğu bu yarım dairelerin şuradaki uzunluğuna olacak şekilde ayarlanmış. Buna göre A B doğru parçası boyunca bu hareket edebiliyor. Buna göre A ile B arasındaki uzaklık kaç santimetredir diyor. Yani aslında benim yapmam gereken şey şu. Bu bir tam daire olsaydı alanı iki pi r, şey çevresi iki pi r olurdu. Yarım daire olduğu için bunu ikiye bölüyoruz ve çevresi ne oluyor? Pi r oluyor, öyle değil mi? Peki çevresi neye eşit olacak? Bakın bir kenara eşit olacakmış. Yani on beş kök beşe eşit olacak. Buradan pi'yi üç olarak alırsak şayet şöyle üçe böldüğüm zaman burası beş oluyor ve yarıçapımı beş kök beş şeklinde bulmuş oluyorum. Peki yarıçapı buysa çapı nedir? Çapı on kök beştir. Peki kaç tane varmış bu silindirden? otuz tane. Yarım silindir otuz tane varmış. Her birinin çapının on kök beş olduğunu düşünürsek bunu otuzla çarptığım zaman üç yüz kök beşi A'dan B'ye kadar bulabiliriz.
Sekizinci sorumuz bir olasılık sorusu. Sosyal kulüplere öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilere katılmak isteyen sosyal kulüpleri sormuş ve istediklerini buraya yerleştirmiş. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını ise kurayla belirlemeye karar vermiş. Yani geri kalan kısım var bu şekilde. Bunun için her sosyal kulübün ismi kartta o sosyal kulüp için ayrılan sütunda boş kalan hücre sayısı kadar tek tek yazıp tüm kartları boş bir kutuya atıyormuş. Bir de burada asla boşta şey yer kalmayacakmış. Onu da şurada söylüyor. Bu kartın öğretmen öğrencilerin isimleri yazdıktan sonra oluşan görüntüsü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerler sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri tek tek yazıldığında boş yer kalmayacakmış. Tamam mı? Şimdi bunları yazıyorum işte spor kulübünden üç tane, resim kulübünden iki tane, tiyatrodan şöyle dört tane, satrançtan iki tane, temizlik ve işte kulübünden şöyle baktığım zaman beş tane yazıyorum ve hepsini boş bir kutuya atıyorum. Ee, bu çekilişte kutudan kağıdı ilk çeken Osman'ın tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir diye soruyor. Şimdi hepsini bakalım. Şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi on altı tane tam e, kartım var artık benim bu boşları yerleştirecek şekilde. Peki tiyatro kulübünde ise kaç tane var? dört tane var. on dört bölü on altıdan bir bölü dört ihtimalle tiyatro grubu e, kulübü gelecektir Okan'a. Dokuzuncu soru, sorumuz yine bir veri analizi sorusu ve yine iki tane grafik arasında geçişler var. Bakın bunu her defasında soruyorlar. Büyük ihtimalle sınavda da böyle bir soru bekliyoruz. Bir ne diyor? Konfeksiyon atölyesinde Mart ayı boyunca toplam üç bin altı yüz tane ürün dikilmiştir. Birinci grafik ürünlerin türlerine göre dağılım. Bakın bu kadar ürün dikilmiş. Hatta bu üç bin altı yüz mesela yüzde elli ise bunu hemen kaç tane olduğunu bulabiliriz. Bunları da ona göre bulabiliriz. Açıları bilseydik tabii ki, bilmiyoruz şu aşamada. İkinci grafikte ise türlere göre defolu olanları, yani ama burada türlerine göre, yani işte atıyorum kaç kazak varsa kazaklardan yüzde kaça kazağa bakalım yüzde yirmisi defolu çıkacakmış. Tamam, buna göre yapacağız. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerin yüz otuz beş tanesi defolu olup, bakın gömleklerin yüz otuz beş tanesi defolu olup defolu kazak sayısıyla, yani şuradaki defolu kazak sayısı ile defolu pantolon sayısı birbirlerine eşittir. Şimdi şurayı bir inceleyelim. Pantolon on iken kazak yüzde yirmi olduğunda birbirlerine eşit oluyorlarsa mesela bunun yüzde yirmisi nedir? ondur değil mi? yirmi ile çarpıp yüze böldüğümde. E o zaman bunun da yüzde onun on olması için demek ki açımız, buradaki açımız yüz derecelik bir açı olacak. Şimdi daha sonra bize burada ne diyor? Buna göre atölyede Mart ayında dikilen eteklerin kaç tanesi defoludur diye soruyor. Yani etekleri bulacağız ve yüzde beşini alarak sorumuzu çözmüş olacağız. Şimdi gömleklerin yüzde on beşi, bakın burada gömleklerin yüzde on beşi neymiş? Defoluymuş. E defolu gömlek kaç tane?
yüz otuz beş tane. O halde gömleklerin yüzde on beşini bulabilmek için on beşe çarpıp yüze böldüğümde bunun sonucunun yüz otuz beş olması gerekiyor. Öyle değil mi? Şimdi burada bir sadeleştirmeler yapalım. Yani mesela ben bunu beşe böleyim. üç olsun. Şunu beşe böldüğüm takdirde şimdi on üç, on üç, on üçün içinde iki tane var. otuz beşin içinde ise yedi tane var. Sonra tekrar ben bunu üçe bölerim. bir olsun. Bunu üçe böldüğüm zaman dokuz olsun. Yani gömlekleri dokuzu da üç yüzle çarparsak dokuz yüz adet olduğunu bulalım. Yani burası dokuz yüz adet oldu. Şimdi ben bunun açısını da bulabilirim. Nasıl bulacağım? Şimdi üç bin altı yüz yazıyorum. üç bin altı yüz hepsidir değil mi? Yani üç yüz altmış derecedir. E dokuz yüz o zaman bir sıfır atıyorum, bakın onda biri doksan derecelik açıya denk gelir. Yani burası da doksan derece olur. Şimdi hadi bulalım artık. Şimdi yüz derecelik açı pantolonun, doksan derecelik açıyı gömlek olarak elliyi de kendisi vermiş zaten, topladığımda burası on dördün dördünden iki yüz kırk oldu. üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkardığım zaman burası ne oluyor? yüz yirmi oluyor. yüz yirmi derecelik açı. O halde yüz yirmi derecelik açıysa şayet buradaki etek sayımız da bin iki yüz tane olacak. Tabii ki defollarını bu soruyordu bana eteğin. Eteğin defolları da yüzde beş olduğu için bin iki yüzü beşe çarpıp yüze böleceğiz. Şunlar gidecek ve sonucumuz altmış olacak. Şimdi bir de şöyle bir hatırlatma yapayım. Neden direkt bin iki yüz dedim? Çünkü bak üç yüz altmış dereceye on katı düşüyorsa işte yüz yirmi derecede on katı düşecektir ve bin iki yüz olarak direkt bunu yazabileceğiz. Son sorumuza baktığımızda ise diyor ki bize aşağıda butona basıldığında gösteren oklar yönüne dönen iki çarktan oluşan bir düzenek varmış. Yani bu bu şekilde dönerken bu da bu şekilde dönecekmiş. Bu düzlemdeki beş eşit parça oluşan çark bir tam tur on saniyede, yani bu on saniyede bir tam tur oluşuyor. altı eşit bölmeden oluşan çark ise bir tam turu on iki saniyede. Buna da yani ne diyoruz? on iki saniyede. Şimdi o zaman onu ben on ikiye bölersem her bir aralığı iki saniyede. Aynı şekilde on ikiyi altı parça olduğu için altıya bölersem bu da her bir aralığı, bu da iki saniyede ne yapacak? Atlayacak. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmaktadır. Çarklar durduğunda üçgen bi- biçimindeki ibrelerin uçlarını gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımının sonucu ekranda görülmektedir. Yani burada mesela x eksi beş, x artı beşi çarpmış ve orta kısma yazmış. Çarklar yukarıdaki konumdayken butona basılıyor ve on dört saniye sonra duruyor. Şimdi birincisi on dört saniye sonra nasıl durur? Nerede durur? Bir bu, bunu bulalım ilk önce. Her aralığı nerede bu duracak? Pardon, her aralığı iki saniyede atlayacak. Şimdi bu böyle gidiyor ya. Bu böyle gidiyorsa ibre buraya gelecek. Yani tersten dolayı. Yani şurayı iki saniyede atladım. iki. Sonra burası dört.
altı, sekiz, on. Tekrar on iki, on dört. Yani nerede durdu? Burada durdu. Tamam, şimdi bu birincisi burada durdu. Bunun ise on dört saniyede bu bu tarafa doğru döndürülünce ibre de bu tarafa doğru gidecek. Yani bu böyle dönünce yani x eksi üç ibrenin ucuna gelecek. O yüzden bu da yine on dört sayarsak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Tekrar diyoruz ki on dört. Yani o da nereye geldi bakın. X eksi üçe denk gelmiş oldu. Şimdi yapmam gereken şey x eksi dört ile x eksi üçü çarpmak olacak. Şimdi bunları tek tek çarparak bulabiliriz. Çarptığımız takdirde x kare eksi yedi x artı on iki şeklinde bir ifade elde etmiş oluyoruz. Bunun katsayılar toplamı ile sabit terimini ne yapacakmışız? Çarpacakmışız sonuca ulaşabilmek için. Bunun başında gizli bir var. bir eksi yedi daha eksi altı olur. on iki ile çarp toplarsak altı olur. altı ile sabit terim ne olacaktı? Değişkeni olmayan yani on iki. Bunların çarpımını da yetmiş iki olarak hesaplamış olacağız.